Artık yayınımıza başlıyoruz yani Reddit Check'le beraber. Zade kısmetse olur başvuru cezasını çekseydi ortaya çıkacak görüntüler. Merhaban bikum camiyen ya rifak. Ananı sikeyim ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Komünistim. Irkçıyım. Vegan düşmanı. Ya ırkçıyım ve vegan düşmanıyım niye aldınız?
Bayrama selam.
Komünistim. Irkçıyım. Vegan düşmanı. Oğlum iki metre amına koyayım tavanı çiziyor. Porno izlerken yakalanmadım. Sakın borsaya girmeyin oğlum. Sakın şu an borsaya girmeyin. Burçak yemek yerine neden yarrağımı yemelisiniz? O ne diyor <laughs> başlığı gibi. Shitpost nickim varsa hayattan beklentini kısacaksın abi. Yok gotik kız sevdim de aşık oldum da abicim. Hayır. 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 Kas yığınları, kocaman adamlar hiçbir sik bilmeyip her şey hakkında yorum yapıyor falan. Ya sen sporcusun. Sadece sporla alakalı konuş. <laughs> ben ben böyle bir şey demiş miyim amına koyayım? <laughs> Ben niye böyle bir şey demişim ki? <laughs> Siktir git, hayat tavsiyesi verme bana amına koyayım. Ha ben bunu şeye falan söyledim ya. Okey, Andrew Tate zımbırtı falan filan, hani böyle kas yapıp durmadan ee, yok işte parayı şöyle yapacaksınız böyle yapacaksınız falan filan diyen adamlara dedim yüksek ihtimalle yani.
Üzgün billah.
Bilmiyorum kime değilsem dedim, aşırı unutkanım amına koyayım, hiçbir fikrim yok. Yayında önceden yayında söylediğim hiçbir şeyle alakalı sorumlu değilim, onu söyleyeyim yani. Bu yayınlarda söylediğim hiçbir şeyle alakalı sorumluluğum yok benim kendi nezdimde. Umurumda değil, akıl hastasıyım ben. <clears throat>
Merhaba canım Murat Övünç'ü ne zaman yarıyorsun?
Böyle bir ödül yok. Murat Övünç'ü yala diye ne ödülü? Böyle bir ceza yok amına koyayım. Böyle bir ödül yok yani. Ay, ne, hala ödül diyorum ya. Vallahi gidip yalayacağım şimdi. Karpuz Ağacı on birinci ayın için çok teşekkürler. Sülo Babuşka ikinci ayını kutlamış. Aldün T R otuz beş Prime'larımıza katılmış. Umut Kece ikinci ayını kutlamış. Pinku Paçi ikinci ayını kutlamış. Kars Yunus üç, Wired dokuzuncu ayını kutlamış. Biatax kırk yedinci ayı masaya vurmuş. Bu artık kutlama değil, masaya vurmak artık. Diş göstermiş. Bu kanal benim demiş.
Oter ikinci ayını kutlamış. Kepler üç yüz dört B Halene abonelik hediye etmiş. Vanles yedinci ayını kutlamış. Bazo var beşinci ayını kutlamış. Kerberos aramıza katılmış. Daltaşak X <laughs> dördüncü ayını kutlamış. Ee, Zonz altmış bir, Tok Tutar, e, Kubayı yüz on bir, I am Melon, Uynuri Babacığım, Nepian, Mepian yirmi üç, Kisame on sekiz, Nilay Nubikun, Leonov, e, Boran T R K, Boran Türk, Ation The Beat. Ne kadar abone olmuşsunuz amına koyayım. Ucube Fyodor on ikinci ayını kutlamış. Kaan altıncı ayını kutlamış. Hayaksi Bey altıncı ayını kutlamış. Tokir altıncı ayını kutlamış. Burak Yağız on ikinci ayını kutlamış. Odin Diket on yedinci ayını kutlamış. Ya, global yayıncı oldum ben bildiğim. Ben okumuyorum artık, onu söyleyeyim yani. Ogalt X de on birinci ayını kutlamış. Huefu yirmi sekiz dakika önce beşinci ayını kutlamış. Aga Ömer Şahin beşinci ayını kutlamış. Alpavçı abone olmuş. Jacob S D yetmiş üç dokuzuncu ayını kutlamış. Fucking dokuz ay olmuş man. Bu orospular YouTube'u saymaz tabi. Bir de Griffith hedefleri olan onurlu bir... Siktir git lan buradan. Canını alırım senin, arkada Dragon Slayer var. Vallahi canını alırım. Çekerim şuradaki Dragon Slayer'ı, canını alırım senin elinden ha. Bu bir tehdit değildir. Bu bir fact'tir. Griffith tek bir şey dışında haklıydı. Tek bir şey dışında. Hayalleri için Kaska'yla seks yapması gerekmiyordu kardeşim Griffith'in. Griffith orospu çocuğu olduğu için Kaska'yla Kaska'nın isteği dışında birlikte oldu. Bu orospu çocuğu olmasından dolayı. Kaska'ya tecavüz eden bir orospu çocuğudur Griffith. Bu hareketi dışında bu hareketi dışında Griffith dediği herhangi bir şeyi yapmamazlık yapmadı. Adam gerekiyorsa sizi feda edeceğim. Okey misiniz dedi. Herkes okey oldu amına koyayım. Herkes dedi ki tamam, beni feda edebilirsin. Ha, fikirler değişebilir, o ayrı bir şey. Ama Griffith bunu peşinen söyledi. Ben dedi sizi gerekirse feda edeceğim aga. Okey misiniz? Okeyiz abi. Amına koyayım, okey oluyorsunuz.
Warrior Dragon Slayer getir ha.
War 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 ne peki? Kılıcı çekme efekti mi? War War diye. Mustok on birinci ayını kutlamış. Çağrı on üçüncü ayını kutlamış. Kate Buray Muzyum abonelik hediye etmiş. Kınaç yedinci ayını kutlamış. Tertsel, Kaykerem, Toast otuz bir, Chopsbra, e, Jroit beşinci ayını kutlamış. Shinji'nin sahili ikinci ayını okuduk. Shinji'nin sahili bak, gördün mü?
Ye.
Roit'in ikinci ayın için çok teşekkürler. Direnç beşinci ayını kutlamış. Cat Buray dokuzuncu ayını kutlamış. Çadaşak Abone olmuş. Ligor on altıncı ayını kutlamış. Karşı artık bitsin, kendime asacağım. Karşısı beşinci ayını kutlamış. Yayın dışı da Uzcan, Hardcore Life is, Crypto Opus, Ferrando ile abone olmuşlar. Çok teşekkür ediyorum. Oh. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Kısmetse olur başvurumu ben beğendim. Ben olsam beni alırdım. Nivabası. Reddit niye bu kadar yavaş şu an?
Ya arkadaşlar, size de hanım var. Senin hanım var. Yok mu bir derdini çekiyor. Hala yok mu ya Allah'ım Allah.
Okey. Okey. Bu ne? Beyler yanacaksınız bari beni de yakmayın amına koyayım. Gidin tek başınıza yanın, geberiyor musunuz ne sikim yiyorsanız yiyin. Böyle şeyler atarak beni de günaha sokmayın yani. Düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını. Bak. Benim zaten ne benziyorsa amına koyayım, bu benim. Bu benim. Bu benim direkt yani. Yaşlanınca anneanneme benziyorum lan. Bunu izledik. Fury Sigma dostluğu. Yalnız ince bir şey var. Elini nasıl sıktığına dikkat edin. Elini nasıl sıktığına dikkat edin. Eldiven var ayrıca elinde. Eldiven varken ben de bir Fury'yle selamlaşırım. Oh! Oh! Oh, çok güzel. Neler oluyor? Helal olsun lan, bu ne? Dur, award var. Beleş award var mı? Beleş award. Üşendim. Award vermişim gibi yapalım mı? Award.
Image yükle açmam be Tamtuni be. Çok fena award verdim. Aradaki üç fark. Kulaklık yok, dövmesi yok, bilekliği yok. Loser in gambling wins in la... Oğlum dün çok fena kaybettim pokerde ya. Gerçek poker değil, gerçek parayla kumar oynamıyoruz. Dün Eren'in yayında cezalı poker oynadık da a- ağır sıçtım ya.
Zade
Arakis teşekkür ediyorum beşinci yayın için. Ağır sıçtık ya. Çok fe iyi başladım, çok fena sıçtım ya. E meme var burada be amına koyduklarım. Bu atılır mı, meme var burada ya. Burada meme görüyoruz ya. Meme görüyor. Kimin memesi bu? Eren çok fena kazandı ama bin kişiyle oynadı yani.
Uzun arayışlar sonrası kiralık ev buldum ve çok şükür dün taşındım. Üst katta garip yaşlı bir adam var, geceleri yardım ediyorum. Şimdi seni gösterdim, çok sevdi, beraber izliyoruz, selam yollar mısın?
Yaşlı babayı boşaltıyor musun peki gece dört ve beşte? Gece üç, dört, beşte yaşlı babaya yardımcı olman gerekiyor senin. O ev o yüzden uygun. Milletin hakkına girme. O, o yaşlı babayı boşalt ara sıra. Halini hatırını sor. Geceleri yardımcı olun yaşlı babişkoya.
G der serbest bırakılmış, vur davula davulcu.
Gypsy Crusader serbest mi bırakılmış? Hay amına koyayım.
Form of witchcraft.
Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells.
Neyse, Niv'de güzel bir emote.
Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells.
Ay çok indik. Ya bunu Reels'de görmekten sıkıldım artık ya. Sikeceğim artık Mehmet Bey. Hep benim tarlam yanıyor. Mehmet Bey. Eren Şen. Dornaks'a bak ya. Hardcore pixel artist adam amına koyayım. Helal olsun. Abilities Haydar on iki D P S. Gön- Güngör abi yüz yirmi D P S. Rage artı yüz health artı elli D P S eksi yirmi beş mental. Debuff Selma eksi yetmiş beş mental. Çok güzel lan. Alignment Chaotic Good. Alignment'ına ne derdim Erhan'ın? <clears throat> Chaotic Good değil pek. Chaotic Neutral ya da Neutral Good olabilir belki. Gerçi yok, Chaotic de. Chaotic evet. Evil değil kesinlikle de. Çok good mu? Good. Evet, Chaotic Good.
Gerçi tam kaotik de sayılmaz. Kurallara da uyuyor lan.
T T S dediğin kısa olur ok.
Neutral good olabilir belki. Kurala da uyar, kurala da uymaz. Lawful değil kesinlikle bu arada. No exit forest, teşekkür ediyorum, hoş geldin. Karakter yazarken size alignment'ın önemini ve kolaylığını da şeyleyeceğim, göstereceğim. At, çıtır hasarlı Tofaş, Muharrem Karacemil. Muharrem Karacemil'in ne olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar. Muharrem Karacemil'in ne olduğunu bilmiyorsanız. Dur, nerede lan? Bir kere bu kanala abone değilseniz bir abone olun zaten. Onu söyleyeyim yani. Bir yüz bin olalım şurada. yüz bin olalım. Şey keseceğim. Sikimi taşacağım, keseceğim. Aha. Nerede? Ha, dayılar gibi Facebook kullanmak. Ne kadar yakışıklıyım şu videoda ya. Ya şu videoda ne kadar yakışıklıyım ya. Oğlum kamerayı niye böyle yaptırtmıyorsunuz bana siz? Ağlak orospular.
O kim?
Bilmiyorum.
Kanka arkada bir M bir A bir o ne? Baret var arkada.
S**tir git, kim o? Dur bir saniye. Vurur vurur a**ına koyayım.
Bilmiyorum.
Selamun aleyküm, taklacı güvercinim var. Nasıl?
Mon.
Nesi kötü lan? Nesi kötü oğlum? on numara kamera amına koyayım.
İyi ki doğdun Muharrem. altı ay zade, kameran ne şu an bir de mikrofonun.
Korktuğum şey başıma geldi. Bit görünmedi amına koyayım. Şeyin altında kaldı. Kameram C dokuz yüz yirmi, mikrofonum da Fifine A altı T. Fiyat performans ürünü. Kaç kilosunuz ha? elli kilo. Amına koyayım. otuz kilo, kırk kilo, elli kilo, beş kilo, dört kilo. Bu daha mı iyi ya diğerinden? Ne diyorsunuz? Ha? Bu daha mı iyi?
üç olmuş götten yemeyen gaymış.
Tüm ayarlar gitti. Ben ananı sikeyim ya.
Ben kaşındım ama bok var çünkü. Ben kaşındım yani amına koyayım. Ha. Tamam. Böyle de arka plan bok gibi görünüyor kardeşim. Böyle de arka plan bok gibi görünüyor yani. Zillet Q teşekkür ederim. Dur halledeceğim.
Altı mı?
Bok gibi oldu. Terdi Pfeiffer hoş geldin. Ya buradan daha yakışıklı görünüyorum bu arada. Bu, bu buradan daha bak bu açıdan daha yakışıklıyım. Bence. Diğer açıdan mı daha yakışıklıyım? Eski, eski açı anasını sikeyim. Yayına bak ya. Yayına bak. Yayın hariç hiçbir şey yap yani yayın hariç her şeyi yaptık anasını.
Sağ ustam nasılsın?
Bok gibiyim.
Taksici Erhan ne zaman Green Gang olacak?
Yarın ne bileyim yapacağız birazdan işte.
P P
Zaten moralimiz bozuk. Moralleme bozuk ha zaten amına koyayım. Bana gelmişsin ne soruyorsun baba? Işığı ayarlayamadık bu. Neyse kalsın böyle sikerim şimdi ya. Bu kanaldan gidin izleyin işte. Muharrem Karacemil'i de sikeyim. Zade'nin introlarında kullandığı rastgele videoları nasıl bulabilirim sorusu gelmiş. Hemen cevaplayalım. Hemen cevaplayalım. Geliyorsunuz. Şu site archilect nokta T V T V şuradan. Bunu böyle full ekran yapıyorum. Enable diyorum. Introyu veriyorum böyle. Kullanan olursa sikerim bu arada. Kullanmayın.
Father of Lies.
Father of lies, come in disguise. Your cum won't last. There's a snake in my ass. The cum father's secret stash. Come stomp me flat. I'm going to fuck your
A I created. Zillet Klon Mele abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Bu ne?
Everybody keeps saying I'm a whore, like I'm not a fucking whore. Everybody keeps saying I'm a whore, like I'm not a fucking whore.
yirmi bir bin beş yüz yirmi dört kilometrede.
Erhan Şen ve Taksi.
yirmi bir bin beş yüz.
beş yüz yirmi dört kilometrede orijinal kilometresi.
Yok canım, gerçekten mi abi?
Şöyle uzakta durun yalnız. Arabama yaklaşmayın. Aynaya dokunmayın. Aynaya dokunursanız kızarım.
Yok, aynaya dokunmuyoruz abi, hiçbir yere dokunmuyoruz.
Değmesin.
Şu anda motor kaputun ucu kalkıp duruyor Hasan abi.
Tabii bir dakika. Ben yapma. En iyisi ben kendim yapayım.
Ha, yok. Haberleşiyor Abi yok, hiç kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ben o işleri ben yaparım. Araba en kimseye bilmiyorum. Affetmem ben.
No Exit Force beş kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler No Exit Force'un bir tanesi.
Ayna, aynalara dokunmuyorum abi.
Kornasını da değiştir. Aynama dokunmadan aman ha.
Aynalar...
Kesinlikle aynaya dokunmuyorum abi.
Aynaya dokunmak yok.
Kapıyı açabilir miyim? Ha Hasan abi sen aynalarını elletmiyorsun ki.
Ben de yetmiş, yetmiş yedi yaşındayım
Mesela oynadığım dede karakterlerinde bu tarz gördüğüm dedelerden parça parça şey alıyorum. Parça parça ne denir ona? Ee, küçük parıltılar. Oradan alıyorum. Buradan alıyorum. Kendi dede, yani toplama dede alıyorum ya. İlhamlar aynen öyle. Gözlemleyeceksin baba. Rol yapacaksan gözlemleyeceksin. Adam gözlemleyeceksin. Harekete bakacaksın. Nasıl hareket ediyor? Ne yapıyor? Nasıl konuşuyor?
Zadel.
Vurguları ne? Bunlara bakacaksın. VoIP'se tabii. Seslendirme, acting varsa.
ben. Araba hastasıyım. Hayatım bu arabayla
Hayatım bu, bu arabayla. Mesela anladın mı? Mesela acting biraz ekleyeceksin. Bu yani. <clears throat> Bu. Yapacaksın abi. Bunu yapacaksın, izleyeceksin, yapacaksın. Bu ne? Giremezsiniz. Giremez. Biz Huptor'larda video... Biz Huptor'larda FIFA oynuyoruz amına koyayım. FIFA oynuyoruz. Biz orada çalış video konuşarak ama çalışarak yani.
Hah,
Biz orada çalışıyoruz. İyi, stüdyoya da girin amına koyayım o zaman. Böyle iş mi var? Sipariş listesi: Zade Rivera zeytinyağı beş litre. <laughs> <laughs> Delirmiş amına. <laughs> Oğlum böyle postlar beni çok mutlu ediyor ya. Ya böyle postlar komünitenin oturduğuna dair e, şeydir. Bir e, tasdiktir, bir mühürdür yani. Vallahi billahi öyle repostla beraber community oturmaz.